Ülkemizde uzun yıllardan beri yaşanan sıkıntılardan bir tanesi de K H K problemi. Ülkemizde kötülüğün giderek artan dozda yaşandığı günleri yaşıyoruz. İktidar, yağma ve talan düzenini muh-, muhkem kılabilmek için hak, hukuk, adalet, liyakat kavramlarının kapsama alanında olmayan uygulamalarıyla can yakmaya, ocak söndürmeye, yaşama sevincini örselemeye, umudu hırpalamaya devam ediyor. on beş Temmuz kalkışmasının üzerinden tam altı yıl geçti. Kalkışmanın başarı ile bastırılmasına rağmen yirmi Temmuz iki bin on altıda ilan edilen OHAL yedi kez uzatıldıktan sonra hepimizin malumu on sekiz, on sekiz Temmuz iki bin on sekizde sona erdi. Ancak on beş Temmuz kalkışmasını Allah'ın bir lütfu olarak gören, kaçırılmayacak bir fırsat olarak gören iktidar OHAL durumunu fiilen devam ettirdi. üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın geçici otuz beşinci maddesi kapsamında kamudan sur-, sorgusuz sualsiz ihraçlar devam etti. Her türlü hak gaspına rağmen kağıt üzerinde gerçek gerek her türlü hak gaspını kağıt üzerinde gerekçeler hazırlayan iktidar, OHAL'in bitiminin ardından otuz bir Temmuz iki bin on sekiz tarihli resmi gazetede yayımlanan yedi bin yüz kırk beş sayılı kanunun yirmi altıncı maddesine üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın geçici otuz beşinci maddesini eklemiştir. Böylelikle altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu hiçe sayılarak ve anayasaya aykırı olarak kamu kurumlarına personeli yargısız ihraç etme yetkisi verilmiştir. Temmuz ayının sonunda, Temmuz ayı biterken sosyal medyada dolaşan haberlere göre kamu kurumlarında binlerce ihraç yapıldığı bilgisi gündeme düştü. Bastırılan on beş Temmuz kalkışmasının ardından ülkemizin normalleşmesi, temel hak ve özgürlüklere daha çok riayet etmesi, tam bir hukuk devleti olması beklenirken her geçen gün tam tersi uygulamalara hep beraber şahitlik ediyoruz.
üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın geçici otuz beşinci maddesinin yürürlükten kalkacağı tarihten birkaç gün önce vaktinde yapılırsa Haziran iki bin yirmi üç seçimleri arifesinde tam sayıyı bilmemekle beraber binlerce kamu çalışanının ihraç edilmesi hukuksuzluğun tam anlamı ile zirvesidir. K H K'lar tüm muhalifler için bir zulüm aparatı haline gelmiştir. K H K ile ihraç edilenler ötekileştirilmeye çalışılmış, adeta sokakta ölüme terk edilmiştir. Anayasa madde otuz sekize göre kimse işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanunun suç saymadığı bir fiilden dolayı cezalandırılamaz. Suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz denilmektedir. K H K'lar bu anayasa hükmünün açıkça ihlali olup bu ihlaller adeta arşa kadar ulaşmış vaziyettedir. Acilen bu açık hukuksuzluk ve toplumsal tra-, travmaya derhal son verilmelidir.